Üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Ben niye bu kadar mutluyum arkadaşlar? Gerçekten.
Güleceksin diye.
<laughs> Gerçekten çok eğleneceğim, eğleneceğim diyorum. Dikkat edin, bir video çekeceğim.
Eğlenceyim.
Neden derseniz bugün çiğ, haşlanmış ve pişmiş çekeceğiz arkadaşlar.
Oha!
O kadar güzel şeyler seçtim.
Ya ben bunu yaşamak istemiyorum ya.
Derya demin demin gördük, biraz şahit olduk geçerken şu şekilde baktık ee, diye baktık.
O kadar güzel şeyler seçtim ki sizler için teke, teker teker düşündüm bak.
Bir şey diyeceğim, merak. İki şey söyleyeceğim. Bir, anneanne lütfen bize bütün evdeki bütün peçete miktarlarını verebilir misin?
<laughs> Hayır, bir defa yutmak zorundasınız tatlım.
Hadi beyaz beyaz.
Hayır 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 yutmayalım.
O değil o değil.
Koydunuz mu bilmiyorum. Marshmallow var mı?
Hayır. O kadar o kadar basit şeyler olur mu sence ya?
Okey.
Bu video içeriği bana ait genç.
Evet.
Dikkatini çekerim. Şurada bak, hemen şurada kenarda şu anda böyle bir kuru kafa görüyorsunuz. Tıt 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 tıt.
Ne kuru, kuru kafa diye beni gösteriyorsun kızım.
Kuru kafa mı?
<laughs> Sizin için tehlike çanları çalıyor, haberiniz olsun. Kuru kafa yemeyeceksiniz. Belki de kelle yersiniz.
Kelle paça.
Ne dersin?
Kelle melle var mıydı orada ya?
Ya
<laughs> O zaman ne diyoruz? Başlıyoruz. Şimdi bunları nasıl seçeceğiz arkadaşlar? Elimde yazı olan üç tane böyle şey var.
Anne ya bu videoyu çekmesek bir işe yaramaz bence.
Kutucuk var.
Yok hayır.
Bu videoyu sadece kendi eğlencem için çekiyorum. <laughs> Bu videoyu, bu videoyu bir hafta boyunca bana yaptığınız eziyetler için çekiyorum.
Komşular.
<laughs>
Komşular.
Ben ne yaptım?
Niye değişik?
Sen mi?
Ben arada kaynıyorum.
Evet ya, bu gariban da arada kaynıyor. O da senin garibanlığın, yapacak bir şey yok.
Ben de bak ben de bak kaynıyorum.
Evet gençler, şimdi seçiyorsunuz. Küçükten büyüğe. Emir seç istediğini. Eyvah Emir, çiğ geldi. Okudu.
Evet, çünkü bana sordu teyze, bunlar başlangıçta sordu teyze neler yazıyor dedi. Dedim ki anlattım.
Aferin Emir'e.
Bir dakika anne söyleme, Emir okusun seçeceğim.
yandım.
Emir ne bu?
Haslanmış.
Haşlanmış olana bak, bu H harfiyle olan.
Pişmiş.
Sana çiğ çıktı. Teyzene haşlanmış çıktı. Efe'ye pişmiş çıktı.
Bir şey diyeceğim. Yani bence en, en mantıklısı bana çıktı.
Şöyle tutun.
Evet kaldırın. Anne ne yap biliyor musun?
Ne geliyor?
Şöyle bir kötü bir şeylerle başlayalım. Ver bize patlıcanları.
Hayır.
De de de.
Gelsin patlıcanlar.
Ama bunlar sushi gibi duruyor.
Evet.
<laughs> Sushi değil oğlum o.
Şimdi çiğ senin. Efe yapma.
Efe yapma, mideni bulandırma hemen.
Asıl burada en kötü olan kiminki biliyor musun? Haşlanmış bir patlıcan.
Niye? Sebze yemeğinde haşlanmış kötü değil ki.
Ben pişmiş daha iyi.
Anne minik yiyeceğim.
Tuzsuz.
Sadece minik.
Tatsız.
Aa bir şey diyeceğim.
Yağlı mağlı değil.
Normalde pişmiş mi yeniyor bu?
Evet.
Ve kızartma. Seninki kızartma, patlıcan kızartması.
Karnıyarık gibi düşün be.
Seninkinde sıkıntı yok.
Tamam bunu güzel.
İsteyen tuzlayabilir.
Ben.
Hadi
Ben tuzladım,
Sıkıntı yok.
küçükten büyüğe başlayalım bakalım.
tuzladım onu. Tuzladın mı? Tamam.
Tuzlamış hepsini.
İyi, tuzlamış.
Şimdi herkes tadıyor.
Küçükten büyüğe başlayalım Emir'ciğim.
Isır bakalım.
Hadi canım. Yok güzel.
<laughs> Canım yok güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Bir daha yer misin?
Ay.
Vallahi beğenmiş bak. Beğenmese yemezdi.
Kimisi acık oluyor mu? Acık değil demek ki.
Güzel, beğendin.
Evet beğendim.
Efe tadıyor.
Emir beğendiysen okeydi o zaman.
Okey.
Efe'yi sevmez böyle şeyleri.
Efe. <laughs> Ay şu anda bana yaptığın hafta içindeki eziyetler ne kadar <laughs> mutlu oldum.
Efe benden beter. O hemen midesi bulanıyor.
Bana göre bunların arasındaki en fenası haşlanmıştı.
Anne.
Tuzludur. Tuzluysa biraz daha iyi <laughs>
Çok güzel. Vicdansız neyse tuzu.
Bir şey diyeyim mi?
Oğlum iyi misin? Efe. Anneciğim böyle şeyler yapma. Çok üzülüyorum.
Bir şey söyleyeceğim ya. Yemek içinde
<laughs>
yemek için değil de böyle böyle şey değil.
Vallahi bak.
Böyle güzel değil.
Görüntü olarak baktığında en cezbedici olan bu. Ama Emir nedense hepinizden daha
Anne düşünsene.
Ben de çiğ daha rahat yerdim
güzel yedi.
Anne düşünsene akşam.
ama.
Ye bakayım.
Yiyeyim mi?
Anne düşünsene akşam anneanne patlıcanı önümüze koymuş.
Ye bakayım. <laughs>
Fena değil.
Nasıl? Kötü mü? Merak ettim ya.
Bundan daha iyi.
Ben ya ben bunu beğendim.
<laughs> Bundan daha iyi. Bak bunu dene bak anlayacaksın demek istediğimi. <laughs> Böyle bir yerde. <laughs>
Ay yok.
Beğendim mi?
Bak ben patlıcan yemeğinin her türlüsünü severim. Ama patlıcan çiğ bence güzel değilmiş. Geçiyoruz gençler.
Bir Allah'ını seversen geç artık.
Şimdi ilk Efe seçiyor.
Anneanne görüyor musun?
Seç.
O görüyor tabii ki oğlum ne olduğunu.
Seç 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 seç. Se tuttun.
Yok.
<laughs> Sen bana ne güveniyorsun? <laughs>
Yine mi haşlanmış be?
Evet. Ve sana haşlanmış. Senin gene mi haşlanmış? Daha demin de mi haşlanmıştı?
Haşlanmış geldi yine.
Piş.
Evet anne. Ver bize oradan balıkları.
Ya hayır hayır.
Nasıl yiyeceğiz?
Hayır.
Ver bize pişmiş,
Hangisi?
çiğ
Çiğ.
Yemin ediyorum kusarım.
ve haşlanmış. Arkadaşlar balığı hamsiyi haşladık.
Masaya kusarım yemin ediyorum.
Burada hamsiyi pişirdik. Burada hamsi bildiğin donmuş. <laughs> İlk, ilk Efe'den başlayabiliriz.
Hayır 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 hayır. Hayır tamam ben yiyeceğim ama ilk ben yemeyeceğim.
Efe ilk sen tadıyorsun.
Oğlum sen şahin mideni bulandırma, seninki pişmiş.
Emir başla anneciğim, ilk sen tat.
Hayır hayır hayır.
Hamsi böyle ısırıp yiyebilirsin. Normal hamsi balığı.
Minik değil mi?
Minik evet balık o normal.
Normal balık o. Seninkinde hiçbir sıkıntı yok.
Seninki normal balık.
Seninki balık zaten normal.
Ben de haşlanmışa bakayım.
Evet.
Hamsi severiz ya.
Hamsi. <laughs>
Haşlanmıyor.
Uzatma.
Efe başla.
Anne ben elime alamam bunu.
Gözler senin üstünde.
Elime alamam bak.
Tamam ben yedireyim mi?
Ha yok sen yedirme.
<laughs> Yok sen sen teşekkür ediyorsun, sen al.
Anne bunu ısıramam bile, donmuş.
Hadi Efe. Isıracaksın Efe. Donmuş daha iyi, tadını alma. <laughs>
Kuyruk kısmından ısır. Kuyruktan ısır.
Tadını almazsın. Hadi.
Vallahi olmaz.
Seni bekliyoruz. Seni bekliyoruz. Sev anneciğim, sev.
Efe şimdi bu neredeyse şeye bağlayacak.
Nusret gibi.
Ölen balığına bağlayıp duygusal yapacak.
Efe ne yapıyorsun? Dişine mi sürüyorsun oğlum? Ne o, macun mu? Efe düzgünce.
Fırça gibi.
Dur bekle. Ben yiyeceğim.
Evet, bekliyoruz seni.
Aç bakayım ağzını.
Hayır.
Hayır Efe'cim, sen ısırıyorsun. Efe onu.
Bir şey diyeceğim bak, gerçek söylüyorum. Bunu nasıl ısıracağım? Bu...
Isır ya, ısır normal.
Ya şu göze bak, göze.
Oğlum ısır normal.
Onun gözü yok, kafa.
Şöyle çıkmış.
Efe onun kafası yok. <laughs> Kafası yok oğlum onun.
Yemin ederim var.
Vallahi yok.
Hayır. Şöyle bakıyor.
<laughs>
Kafası yok, kafa görüyor, hayal ediyor. Hadi ısır.
Isır. Düzgünce ısır.
Efe ısır, belki yutman.
Efe bak öyle olmaz ya. Hayır Efe.
Teyze ısıramadım. Anne yemin ediyorum.
Isır.
Efe ısır biraz.
Biraz elinde biraz daha mıncıklarsın, o balık kokusu geçmeyecek elinden.
Elim ayağım uyuştu.
Efe ısır, çiğne, yutamazsan geri çıkar.
Heh.
Ah, dilim yandı.
Hadi.
Dilin mi ya oğlum, buz gibi o, nasıl yanacak?
Ah.
Daha demin dondurma istiyordun Efe.
Ay düştük ya.
Efe'cim büyük ısırman lazım onu. Yapma, yapma.
Hadi çek hadi. Hadi hadi geçtik geçtik. Bak cik.
<laughs> Neyse ki.
Bak ezan okunuyor.
Olsun neyse. Isırmaya çalıştı bak şurada ısırmaya çalıştı da olmuyor. Do- donmuş ya, ondan dolayı geçiyoruz.
Anne.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Sıra sende Tubi. İlk teyzen seçiyor.
Ha, bu sefer hak bende.
Seç. Emin misin?
İyi.
Ben bir şey demem.
Hangisini seçeyim?
Bence ortadakini seç.
Seç. Seç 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 onu seç onu seç.
Yok yok tamam.
Sen bilirsin.
Tamam.
Yeah! <laughs> Seçin. Sıra Emir'de.
Ya şundadır ya bunda, helvacının kızında.
Yaktım seni abla. Yaktım seni.
Haşlanmış.
Ve bana göre pişmiş.
Emir'e de pişmiş. Anneciğim şuradan bize yumurtaları verir misin?
Hayır.
Yumurta. <laughs> Hayır.
Çiğ yemem. Hayır.
<laughs> Evet.
Sen beni ama şaşırttın.
E son nefesini bir ver bize.
Evet. Efe'cim buyur haşlanmış yumurtan.
Ha bu mu? Hepsini yemek zorunda mıyım?
Yemek zorundasın.
Hayır ya.
Ee, sen, istersen sana çiğ vereyim ha. Bak şu çiğ şu an ha.
Ah.
Anneanne.
Ben çiğ nasıl yiyeyim ya?
Anneciğim al ablacığım.
Ben yedim.
Kırabilirsin.
Anne.
İstersen annem sana bir kase versin ama onu komple yutacaksın.
<laughs> Daha neler abartma.
Yapacak bir şey yok komple.
Anne şey.
Anne bardak ver, bardak.
Bu da senin anneciğim.
Yumurta için bana çatal
Ben yedim.
Bardak bardak.
gerek.
Çatal mı? Yo, elinle tut ısır böyle.
Ya bence anne bir şey diyeceğim. Yemesine gerek yok bence zaten.
Gel bak al tabağını.
Bence de yememe gerek yok be.
Isır Emir.
Hayır senin değil.
Al tut ısır. Heh.
Oğlum niye ona diyorsun da bana diyorsun?
Güzelce ama minicik oldu.
Ver ben sana kırayım bunu. Çatal ver de çatalla yesin bari.
Heh. Eliyle yiyor. Şu an zaten burada biliyorsunuz asıl mevzu kim?
Bırak.
Neyse bana niye dokunuyorsun?
Oğlum bir şey yapma. <laughs> Bir şey yapma.
Teyzen. Başlayabilirsin abla. Yumurtayı kır içine.
Anne bir bismillah de.
Bismillah de, evet bence de.
Bismillah inşallah bak yok.
Anneanne.
Bari kayısı bir şey.
Bana ıslak mendil.
Uuu, uuu, uuu. <laughs> Saçmalama. Senin yerine o korktu, merak etme. <laughs>
Anne ıslak mendil versene.
Islak mendil istiyor. Ben sana veririm.
Abla.
Efendim.
Zaman kollama. Evet.
Bahaneler bahaneler çok fena şeyler.
Bunu yutamam Bero.
Al.
Kurban olayım.
Valla.
Şey yap, bunun akını ver.
<laughs> Teyze.
Vereyim sadece sarısını ağzına.
Teyze ne yap biliyor musun?
Sarısını isten olsa olur mu?
Teyze.
Olur, niye olmasın?
Teyze.
Ne olur.
Hayır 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 hayır.
Anne ya.
Kadar. Ha.
Teyze ne yap biliyor musun?
Ha.
Ağzına al sonra diye anne anne.
Saçmalama yavrum. O ne biçim gülüş öyle?
Bak tam anne.
Ne kadar işten güldün öyle.
Böyle anne anne. Bak sarısını böyle tam içecek.
Bak sana bir şey değil mi? Yemin ediyorum hayal etti ha o anda.
Diye tükürecek.
Öyle kahkaha attı.
Tükürüğü direkt seni püf yüzüne diye.
Abla hepsini.
Sarısı böyle yüzüne yapacak ama sarısını değil.
Demek sarıyı benim yüzüme ha?
Yay.
Hayır turuncu senin yüzüne.
Bakayım dur bir, bir dakika ağzım nasıl bir şey oluyor bir şey.
Ay yapma. Vallahi ben kötü oldum. Şu an izlemek istemiyorum. <laughs> Evet abla.
Bir şey yok salak.
Ver sana sarısını al, sar, sarısını.
Hayır anne.
Sarısını da içemem öyle ya.
Sarısını içersin. Bu şeyi bunu yutmak lazım.
Sarısını içeyim mi bari? Hadi ne olur müsaade edin.
Tamam hadi sarısını iç hadi.
Şurası sümük <laughs> istemiyorum orada.
<laughs> Niyim o biliyor musun? Çok faydalı bir nimet, öyle deme.
Al ağzına al.
Teyze sesin güzelleşecek.
Al sen iç o zaman. Karga gibi sesin de.
Hayır, hayır ben de kafamı aldım.
Ne senin kafana niye atsın onu? Evet abla yeter, çok cıvıttın.
Anne ne yapacak biliyor musun?
Bir.
İki.
Saklanmam gerek.
Niye? <laughs> Üç.
Ay.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Üç. Hadi abla. <laughs> Oğlum sana ne oluyor?
Anne çık ben tuvalete gideceğim kusacağım.
<laughs> Dedesi saçmalama, sen niye kusuyorsun?
Yiyeyim.
Oğlum yüzünü niye kapatıyorsun? Tövbe yarabbim tövbe, geçiyoruz arkadaşlar. Sen de sıra seçiyorsun.
Bir şey diyeceğim ben bir gönüllüyüm. Çiğ çiğ verin bana ben çiğ yiyeyim.
Emir seçecek. Emir seç. Emin misin?
Ha, yumurtayı isteydin o zaman.
Emir, Emir onu seç, Emir onu seç.
Emir.
Bunu seç. Bunu seç bunu.
Tamam seç. Yeah! <laughs>
Kandırdı seni Emir.
Evet. Seç.
Haşlanmış.
Vay vay vay.
Aa, aa, aa.
O kadar şeyin üstüne baksana.
Emir değişelim mi?
Yumurtalı
Ödül gibi oldu.
Değişelim mi Emir?
Be.
Emir değişelim mi?
Tüh be.
Değişmek ister misin?
Abisi değişme yok.
E ne geleceğini bilmiyorsun ki. Nereden biliyorsun?
Değişme yok.
Aa doğru.
Değişme yok. Anne gelsin ürünlerimiz.
Aa, ne olur değişelim.
Köfte geldi.
Ne olur.
HAŞLANMIŞ köfte, pişmiş köfte ve çiğ köfte.
Ben kendimkini alıyorum.
Emir ne olur değişelim lütfen.
Hmm.
Tamam.
Anne değişemez miyiz?
Ama değişme yok. Herkes kime ne çıktıysa.
Ne yok.
Efe haşlanmış köfte niye bakalım?
Emir çiğ.
Anne ben de odamda.
Sen de bundan ama Emir zaten bundan tadacaksın, tamam mı?
Evet çok minik tatlı.
Tamam olur. Efe haşlanmış nasıl?
Güzel.
Annem gel tattırayım sana, gel.
Ben tadabilir miyim bir?
Nasıl?
Güzel.
Tat.
Herkes yiyemez çiğ.
Evet ya normalde arkadaşlar zaten Efe ne yaptın? Löp diye ek- ekmek arası yedin
Baba vampire bak. Vampir.
Anne çok güzel.
oğlum. Çok güzel deme. Bu aslında çok yani kötü değil ama böyle yemek biliyorsunuz sağlıklı bir şey değil zaten.
Ama çiğ yenmez, tehlikeli. Ama bu çok güzel ha.
Evet.
Tatmak ister misin? Tat bak.
Tat.
Çok güzel.
Sen de tat. Ben ya ben haşlanmışı merak ettim biliyor musunuz?
Oğlum o benim lan. Hmm.
Aslında biraz fırın yemeği gibidir değil mi?
Gibi.
Hmm, güzel.
HAŞLANMIŞ kıyma.
Bir şey diyeceğim. Pişmişle arasındaki farka bakayım.
Pişmiş çok güzel ama.
Bence bu daha güzel.
Ha, hangisi?
Bence bu daha güzel.
Bu mu? Yok vallahi pişmiş daha güzel. Emir sen haşlanmışı tattın mı? Tat bakayım. Gel. Emir şu an çok istekli.
Anne çok minik yeter.
Tabii. Sence hangisi?
Hmm. Haşlan.
HAŞLANMIŞ mı? Pişmiş mi? Çiğ mi?
Bence haşlanmış.
Pişmiş.
Sen de pişmiş sevdin değil mi?
Ben haşlanmış, haşlanmış.
Efe sen? Haşlanmışı mı sevdin? Ben yorumumu yapmak istemiyorum. Sonra kötü örnek olurum.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bir videonun daha
Anne olduğun için mi?
Başka yok mu?
sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yok, ürünlerimiz burada bitti.
Anne anne olduğun için mi dedim?
Evet.
<laughs>
Anne <laughs> olduğum için dedim.
Anne gerçekten çok komik bir videoydu. Bugün ben bunda rezil oldum.
Ay.
Cesur oldun değil mi? Aferin sana. Arkadaşlar Emir çok korkuyordu. Ben nasıl yapacağım? Çiğ gelirse ya kötü gelirse diye. Ama dedik ki ona sen artık büyüdün, bir abi oldun. O da gerçekten cesurca davrandı. Teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz Emir Bey. Arkadaşlar part iki gelsin mi? Yorumlara yazın.
Part üç, part dört gelsin mi?
Eğer yazarsanız benim için yazın. Derya abla senin için part iki deyin. Daha efsane şeyler bulacağım onlar için. Bugünlük bizden bu kadar. Doğum günü olanların doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun.
Abla bir değişiklik yapıp beş tane isim söyleyelim. Sen, Emir, Efe, ben ve annem ismi ondan olanlar yorumlara bir yazsın. Senin bugünkü ismin ne?
Tamam.
Seç bakalım.
Benim bugünkü ismim ne olsun? Merve.
Merve'ler yorumlara yazsın. Emir sen hangi ismi söylüyorsun?
Okulda mı?
Yo, istediğin bir ismi.
Herhangi bir isim söyle.
Hmm. Ayaz.
<laughs>
Ayazlar yoruma yazsın.
Mehmet.
Mehmetleri yoruma bekliyoruz anne.
Yusuf.
Yusuflar yoruma yazsın ve ben de ne diyorum? Mustafa. Mustafa'lar yoruma yazsın arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar isimler çok okunsun isteyen arkadaşımız var eskisi gibi. Çok fazla yazıyorsunuz isimler okunsun diye. Gerçekten ne kadar istediğinizi belli edin. Gerekirse her videonun sonuna yine bir on on beş tane, belki yirmi tane isim ekleyelim.
Ama isimleri de bence böyle yapalım.
O zaman. Ama kendi ismini görmek isteyenler de var.
Tamam. Hayır şöyle yaparız. Şöyle yaparız. İsimleri yazanları yirmi kişi, beş tanesini sen okursun, beş tanesini ben, beş tanesini o şekilde yaparız.
O da güzel olabilir bence de. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere diyoruz. Bay bay.
Hoşçakalın.